Hayatınızı kolaylaştıran ipuçlarıyla dolu altı adım köşemize hoş geldiniz. Bugün size altı adımda okul kantininde aç kalmama yollarını anlatacağız. Bilal 10 dakikalık teneffüste karnını doyurmak için kantine geliyor.
Oley be, ilk ben geldim. Çok açım ya. Hamza abi neredesin? Çok açım ya.
Madde 1. Kantinde düzenli bir sıra asla olmadı. Olmayacak da. Zilin çalmasıyla birlikte kantin adeta metrobüse dönüşür. Acımasız ve vahşi.
Hamza abi çok açım ya. Hamza abi bana bir patatesi. Bir de... Ya burada sıra var biraz medeni olun ya, saygılı olun biraz. Ha şöyle ya. Ya hepimiz okuyan insanlarız. Bu mu medeniyet? Bu mu çağdaşlık?
La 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 la.
Hamza abi bana bir patatesi bir de...
Ya Hamza abi ben bir şey söyleyeceğim. Ben telefonumu yanımda getirmişim de çıkışta senden alsam olur mu?
Pardon ama benim sıram.
Ya Hamza abi niye bana bir şey söylemiyorsun şu an? Hayır benimle niye konuşmuyorsun gerçekten anlamıyorum. <laughs> Yoksa sen beni sevmiyor musun Hamza abi? Hamza abi sen beni sevmezsen sevme be! Çok da umurumda. Çok da umurumda.
Sen nasıl istersen İremciğim.
İrem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel seni burada görmek.
Vallahi ilk defa geliyormuş gibi elimin titremesi. <laughs> Ya farklıymış gerçekten. Sizlerle de daha farklıymış gerçekten.
Ne hissediyorsun peki yani?
Heyecanlandım şu an.
Sahne aynı sahne ama...
Her şey aynı ama acayip heyecanlandım yine. Ya biraz ara da verdik hani biz şu an tatildeyiz ama heyecanlandım.
Teşekkür ederiz, iyi ki geldin.
Ne demek, iyi ki çağırdın.
Senin karakterin de biraz böyle değişik galiba, ruh halleri oynayan bir şey.
Evet. Ya şu an böyle bir üst sınıfı canlandırıyorum arkadaşlardan biraz büyük.
Sınav stresiyle birazcık böyle kafası karışmış, ruh dengesi bozulmuş bir ablayı oynuyorum. Bu karakteri de 6 gündür uykusuz olarak hazırlandım. Çok hazırım şu an.
Bence süper.
Uyumadan hazırım şu an.
O zaman şöyle yapalım mı? Madde 2'den alalım.
Tamam. Madde 2. Sınavlara hazırlanan son sınıf öğrencilerinin ruh halleri kendini terk etmiştir. İzlenmesi gereken yollardan biri de onlardan uzak durmaktır.
Şimdi Hamza abicim, bana bir tost, bir çay, bir limonata, bir kaşarlı tost, birazcık krep yap orada bana birazcık. Menemen, menemen istiyorum. Sade menemen, çikolatalı menemen, bir de kek, birazcık daha menemen, birazcık da menemen. Menemeni çok seviyorum. Al bana menemen. Hadi.
Ya arkadaşım ben senden önce geldim, benim sıram. Ya hem çikolatalı menemen neymiş?
Sen bir sıkıntı mı var ya? Nedir yani ha? Nedir senin olayın? Yani şurada 2 dakika... Ya ben seni biraz önce çok kırdım, özür dilerim. Biraz önce önüne geçtim, seni çok kırdım. Bana bak! Bana bak! Eğer benimle... Bana bak! Eğer benimle böyle yapmaya devam edeceksen sizin evinize gelirim. O zillerinize gecenin bir vakti hepsine birden basarım. Sizin balkonunuza at park ederim, tamam mı çocuk?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Bilal? Ya o son sınıflarda Sinem, İrem.
Kimim ben? Kimim? Kim olduğumu hatırlamıyorum.
Ne yapıyorsun sen? Ya Bilal ne yapıyorsun? Bak o son sınıflarda İrem o. O kız sınavlar yüzünden bir değişik oldu Bilal. Tamam mı? Normal değil. Bak o kız çok sinirli. Çok sinirli Bilal.
Ya bunların siniri fasafiso. Biz ne sinirliler gördük, gülgül öldük. Ben sinirliyim diye atıp tutar bunları.
Ya arkadaşım, duygusal bir dönemden geçiyorum diyorum sana. Niye yardımcı olmuyorsun? Ben evde çoğu zaman böyle ağlıyorum. Ağlama krizleri falan ama bazen de kendimi gülmekten alamadığım oluyor. Acayip bir gülmek. Ne olmuş şurada 2 dakika önüne geçtiysem ya? 2 dakika şurada önüne. Bana bak çocuk, bana bak. Seni cezalandırmak zorunda kalacağım. Beni daha fazla sinirlendirme. Bu kantinde bir daha seni görmeyeceğim.
Nerede kaldı ablamın tostları? Abi sen ablama yardım et. Ben kendime sahip çıkarım, sen onunla ilgilen.
Bir şey fark ettim. Siz ikiniz aynı dili konuşabiliyorsunuz aslında. O ses var ya, onu Berat Efe de yapabiliyor.
Aha. Yapabilir mi?
Tabii. Bir diyalog yapar mısınız öyle mesela? Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Ne haber? Ne yapacaksın işte, ekmek parası. İyi hadi kendine iyi bak.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederiz.
Bizim aramızda da bir tane daha çıktı.
Bunu yapmadan olmazdı. İyiymiş.
Ben dış kısımlarını.
Tamam ben merkez. Memnun oldum.
<laughs> Çok iyiymiş.
Nerede kaldı ablamın siparişleri? Hamza abi sen ablamla ilgilen. Beni bırak. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Alayım Hamza abi ben Osman'a gideyim. Teşekkür. Ver abi tamam. Ver tamam ya. Niye ağlıyorsun sen be ya hemen? Ağlama. Ağlama. <laughs> Ağlama ben de kötü ol. Ağlama be hemen öyle zırı gözyaşları. Oscar'lık hareketler en sevmediğim şey. Ağla. Ağlama be.
Oh be, ucuz atlattık. Hamza abi. Şimdi sıra bende. Hamza abi bana bir patatesi. Bir de...
Çekilir misin? Öğretmen gönderdi.
Madde 3. Öğretmenler için alışveriş yapan nöbetçi öğrenciye denk geldiyseniz işiniz çok zor.
Pardon ama benim sıram.
Ne bu? Ne bu? Görüyor musun? Burada ne yazıyor? Ne?
Nöbetçi öğrenci.
Ben burada kendim için durmuyorum. Okulun düzeni bana bağlı. Çekil şimdi.
Allah Allah, havalara bak, sanki bana Genelkurmay Başkanı.
Hamza abi coğrafya öğretmeni tost istiyor, bir de portakal suyu.
Ben hemen yollarım Mehtapçım.
Hamza abicim bana da bir patatesli. Bir de... Şşt!
Hamza abi matematik öğretmeni de soda istiyor. Kimya öğretmeni sosisli istiyor. Fizik öğretmeni evindeki çekyatları değiştirmek istiyor. Müdür yardımcısı çok yese de asla kilo almamak istiyor. Obama da Amerikan salatası istiyor.
Başka?
Obama mı? Yok artık.
Yok artık tabii saftirik. Bunları bu okula nasıl alıyorlar anlamıyorum. Bekliyorum ben Hamza abi.
Eyvah! Nöbetçi öğrenciye denk geldik. Ha vallahi ya, kız tek kişilik dev kadro çıktı.
Deme ya. Bahadır sen benden öndesin kanka. Bana bir kaşarlı sucuklu ısmarlasana hadi gözüm ya.
Oğlum adam senin arkanda nasıl alacak senden önce?
Ne diyorsun? Sen Bahadır'ı tanımıyorsun. O son sınıf. Onun elinin uzanamadığı yer yok.
Hamza abi bir kaşarlı bir de sosisli.
Adama bak, Dhalsim gibi uzadı kolu.
Madde 4. Okul kantin sırasında son sınıf öğrencilerinin kolları en arkadan öne uzana uzana zamanla evrim geçirir.
Hamza abi bana bir patatesli.
Oğlum senin paran bozuk değilmiş ya. Bak bir arkadaşın gelsin. Ben onunkini alayım. Oradan seninkini de bozarım, tamam mı? Al şimdi bunu.
Madde 5. Kantine mutlaka bozuk parayla gelin. Yoksa bekleme süreniz biraz daha artacaktır.
Hak geldi birileri. Hadi kızlar siz siparişinizi verin çabuk.
Bence kaşarlı yiyelim. Hayır, bence sucuklu yiyelim. Kaşarlı yiyelim. Sucuklu yiyelim. Kaşarlı. Sucuklu.
Kızlar biraz acele eder misiniz? Zil çalacak.
Kaşarlı. Sucuklu. Kaşarlı. Sucuklu.
Kızlar ben buldum. Siz en iyisi iki tane karışık tost alın. Mesele çözülsün.
Süper. Bize iki tane karışık tost.
İçecek ne alırsınız kızlar?
İçecek mi?
Ha.
Gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz. Hayır gazoz.
Kızlar ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz. Hamza abi, kızlar iki tane karışık tost, iki tane de gazoz ver. Parasını da benden al. Yeter ki gitsinler ya.
Hoş geldiniz İlknur, İkra, nasılsınız? Bir şey soracağım. Siz nasıl aynı anda konuşabiliyorsunuz? Çok zor bir şey aynı anda konuşmaya başlamak.
Çünkü biz ikiziz.
<laughs> Evet, evde de aynı anda konuşuyor musunuz böyle?
Evet.
Oluyor mu hep?
Evet.
O zaman sizin için çok kolay, öyle mi aynı anda konuşmak?
Evet.
Anladım. Hadi o zaman devam edelim. Berat Efe.
Hamza abi, kızlara iki tane karışık tost, iki tane de gazoz ver. Parasını da benden al. Yeter ki gitsinler.
Yine yemeği bedavaya getirdik. Tebrik ederim. Ben de tebrik ederim. Çak. Sağ ol şekerim. <laughs>
Açlıktan çocukların maskarası olduk ya. Neyse, sıra bende, sahne benim. Hamza abi bana bir patatesi, bir de meyve suyu.
Ha.
Oh be, söyledim Allah'ıma şükürler olsun ya.
Madde 6.
Oh.
Kantinde yemeği almak kadar korumak da önemlidir. Zira bir anda ortama kamufle olmuş arkadaşlarınız ortağınız olabilir.
Oo karşım patates limon ya. Bilal, bugün çok yakışıklısın. Patates mi oy? Oo kankam benim ya. Ne yiyorsun?
Kızım bir dakika, ben seni tanımıyorum. Sen kimsin?
Oo Bilal, patates mi? Alırım bir daha.
Oğlum bu benim parmağım.
Aldık aldık aldık.
Yok artık. Son patates. Patatesler patates oldu. Hamza abi sen en iyisi bana bir patatesi ver. Bir tane daha meyve suyu.
Aa! Üzgünüm Bilal zil çaldı. Ben kapatmak zorundayım. Hadi sen derse git koçum.
Patatesliler, goralılar.
Üzülme Bilal. Bir dahaki teneffüs yeni umutlar, yeni hayaller demek. Yeni bir altı adımda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bilal'cim hadi kalk Bilal'cim. Hadi Bilal.
Acı.
Bilal'im hadi kalk. İrem abla.
İrem abla mı?
Abla mı? Bana abla. Oğlum sen kaçlısın sen?
Işık.
Sen kaçlısın kaçlı?
Müzik.
Kaçlı?
Işık, müzik diyorum ya.